Önceki kaldıraç videomuzdan sonra bu videoda da en basit şekilde destek dirençler, yani temel noktanın başlangıcında destek dirençle birlikte kaldıraçlı pozisyon nasıl alabiliriz veya spot piyasasında destek dirençlerle nasıl satış yapabiliriz? Biraz da bunun mantığını anlatmaya çalışacağım. Trade'e başlarken insanlara ilk başta arkadaşlar destek direnci aşılarlar. Destek ve direnci görmeden spot piyasasında da şu an işte hedef verenler veya satış yapıp aldırış yapanlar maalesef ki çok fazla insanları yanıltıyor. Özellikle boğa piyasasında, ayı piyasasında. Ayı piyasasında yanlış yerden aldırıyorlar. Boğa piyasasında yanlış yerden alıp yanlış yerden sattırıyorlar. Yani bir destek direnç bile bilmeden yorum yapan birçok insan var piyasada. Videoya geçmeden önce bir önceki videoda da bahsettim. Kaldıraçlı işlemler risklidir. Ama hızlı para kazanma yöntemi, stratejiniz ve psikolojinizi ise bu alanda ciddi bir şekilde size faydası olacaktır. Ve zamanla açıkçası sizi çok başka noktaya getirebilir eğer bunun üzerine yoğunlaşırsanız. Bir denemek isterseniz açıklama kısmındaki MX referans linkimizde 60 dolarlık bonus var. Herhangi cebinizden bir şey çıkmıyor. Biraz kendinizi geliştirdikten sonra bizim referansımızla üye olup oradaki bonuslarla kendinizi geliştirebilirsiniz. Denemeler yapabilirsiniz. Bizim linkimize özel olarak orada bonus alabilirsiniz. Telegram kanalında da her gün zaten işlemleri paylaşıyoruz. Twitter'dan onunla ilgili bilgiler de alabilirsiniz. Şimdi destek nedir arkadaşlar? Destek fiyatın altına kolay kolay inmediği bölgedir. Bir fiyatta sürekli bir alıcı vardır. O malı oradan tutuyorlardır. Şu an STX pozisyonundayız. Mesela fiyat 0.40-0.45 aralığında sürekli bakın alıcı bulmuş kendisini uzun süredir. 2023'ten beri bu bölgeden bu malı sürekli alıyorlar. Yani bu malı aşağıya bırakmıyorlar. Bunu sadece bir ürün olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şu an piyasa genelinde mesela örneğin işte bir kalem olabilir, bir silgi olabilir. Örnek veriyorum, o silgiyi 1 liradan herkes alıyordur. Silgi alıcı bulduğu için fiyat pahalılaşıyordur. O ürüne bir talep vardır. İşte 1 liradan çıkan silgi 3 lira oluyordur. Kalem veya, tamam mı? Ondan sonra o kalemi artık 3 lira olduğu için, pahalı olduğu için insanlar almıyordur. Artık bu pahalı, biz bunu 1 liradan aldık deyip ne yapıyorlar? Alımı bırakıyorlar. Almıyorlar, tüketmiyorlar bunu. Daha sonra o fiyat düşebilir daha fazla satılsın diye. Ve tekrardan ucuzladığında kendisini alıcı bulabilir. Yani bunu böyle de basit bir şekilde anlayabilirsiniz. Yeni başlayanlar için konuşuyorum. Şu anda da bu ürün arkadaşlar bakın 0.40 bölgesinde sürekli kendisini alıcı bulmuş. 0.40 bölgesi bunun alıcı bulduğu bölge. Alıcı bulduğu bölgeyi kaybederse destek fiyatı kırılır ve daha da ucuzlar. Değil mi? Şu an günlük grafikteyiz. Onu da söylemek isterim. Gördüğünüz gibi bakın burada 2023'te bu fiyat ne olmuş? Alıcı bulmuş buradan. Tekrar geldik 2025 yılına. Bakın buradan gene alıcı bulmuş. Gene aynı noktalardayız. Hep bu noktaların yakınlarından gene kendisini alıcı bulmuş. Aynı fiyatın arkadaşlar bakın nereden? 1 dolar bölgesinden bu ürün artık burada pahalı dendiği bölgeden sürekli de satış yemeye başlamış. Burası da bir nedir? Direnç bölgesidir arkadaşlar. Destek fiyatın altına kolay kolay inmediği bölgedir. Yani fiyat düştükçe alıcıların devreye girdiği bölgedir arkadaşlar.
Destek bir katın zemini gibi düşünebilirsiniz. Fiyat düşer ama yere çarpıp sekiyor. O şekilde düşünebilirsiniz. Direnç ise fiyatın üzerine çıkmakta zorlandığı noktadır. Yani fiyat yükseldikçe satıcıların devreye girdiği seviyedir. Bakın burası. Bu bölge 1 dolar STX fiyatı. Destek bölgesi de gördüğünüz gibi alıcı bulduğu yer. Direnç bölgesi de satışın bol olduğu yer. Gene yukarıda bakın burada bir direnç bölgemiz var. Nerede? 2.48, 2.50 civarlarında. Bakın burada da bu ürün ne oluyor arkadaşlar? Daha önce 2024 yılında buradan satış yemiş. Gelmiş tekrar denemiş 2024 yılında tekrar buradan satış yemiş. Burası bir destek bölgesiymiş, direnç bölgesi. Desteğe dönüşmüş, destek kırılmış ve fiyat daha da ucuzlamış. Şu an biz kaldıraç olarak baktığımızda direnci de tavandaki beton gibi olarak düşünelim. Fiyat vurur ama geçemiyor, tamam mı? Destek bir katın zemini gibi, direnç tavandaki beton gibi, tamam mı? Unutmayalım. Şimdi bizim kaldıraçlı işlemlerde yaptığımız olay veya işte spot olarak da yapabilirsiniz bunu tabii ki daha düşük karları göze alabiliyorsanız kaldıraçta daha yüksek bu aralıkta kazançlar sağlayabilirsiniz. Destek bölgesi 0.45, 0.50, 0.40 bölgesinden alım yaptığımızı düşünürsek arkadaşlar 10x kaldıraçla fiyatın 1 dolara kadar olduğu bölgeyi biz kazanabiliriz. Bu tabii ki hızlı da olabilir. Günlük grafikte olduğu için daha yavaş gelecektir hedeflerimiz. Biz 15 dakikalık grafiklerde daha hızlı sonuçlar alıyoruz destek, direnç ve birçok formasyonla birlikte. Bu direnç bölgesi ile destek bölgesi arasında kaldıracımızı kullanarak ne yapıyoruz? Trade ediyoruz. Destek bölgesi kırılırsa arkadaşlar daha fazla sert bir düşüş gerçekleşeceği için özellikle 0.20'lere kadar desteğin altına bizim paramızın tamamı erimemesi için stopumuzu koyuyoruz. Destek bölgesinin biraz altlarında 0.34, 0.35 gibi buraya stopumuzu yazıyoruz ve 0.45'e de limit emirimizi giriyoruz. Yani long pozisyonumuzu giriyoruz. Daha sonra bu ürün destek bölgesinden tepki alarak daha önce de bu destekten kaldırdığı için buradan tepki alarak direnç bölgesi denemesi yapıyor. Benim burada kar alacağım bölge. Eğer bu bölge kırılmazsa ben bu pozisyonu artık bu bölgelerde bir gün içerisinde kapatıyorum. Karımı cebime koyuyorum. Eğer direnç bölgesi kırılırsa bu sefer bu direnç bölgesini buradaki desteğimdeki stopu buraya taşıyorum. Yani 1 dolar bölgesine stopumu taşıyorum. Burası artık destek bölgesi oluyor. Çünkü fiyat bu bölgeyi, direnci kırıyor arkadaşlar. Kırdığı için burası desteğe dönüşüyor. Bu desteğin altında kapatmadıkça fiyatın yukarı gideceğini ben anlayabiliyorum. Buradaki fiyat hedefimizde artık aradaki direnç bölgelerine göre tekrardan oynamamız gerekiyor. Bizler burada tabii ki 10x kaldıraç kullanırsak daha büyük kazanç elde ediyoruz. Örnek veriyorum burada %132'lik bir kazanç varsa ben burada 10x kaldıraçla aralıkta 13x kazanıyorum. 100 dolarla da girsem, 500 dolarla da girsem, 1000 dolarla da girsem sen burada spotta işte 2x, 2,5x kazanırken ben daha da çarpanıma göre x'ler kazanıyorum. Yukarıya geldiğinde fiyat kırdığında benim destekten aldığım ürünü sen %334 kazanırken ben çarpı 10 kazanıyorum. Fiyata benim kaç parayla girdiğimin bir önemi yok.
Buradaki işlem başarısı ve devamlılığı, strateji ve psikolojisi önemlidir. Teknik kısımdaki formasyonlar önemlidir. İşlem takibi önemlidir. Sürekli beklediğimiz alarmlar önemlidir. Bu yüzden destek direnç bizler için kaldıraçlı işlemlerde vazgeçilmezdir. Basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bu temel kısmı tabii ki biz birçok formasyon, birçok teknik, birçok takip yapıyoruz. Sadece destek dirençle olacak iş değildir. O yüzden dikkatle takip etmeniz, üstüne koyarak devam etmeniz önemlidir. Kriptoda fiyatlar hep destek ve direnç arasında gidip gelir arkadaşlar. Long işlem açacaksanız desteğe yakın yerden almak daha güvenlidir. Short işlem açacaksanız da dirence yakın yerden kırılmıyorsa açmak daha mantıklıdır. Çünkü stop koyabileceğiniz net bir nokta verir. Yani o bölgeler size risk yönetiminizi kolaylaştırır açıkçası. Vadeli işlemlerde kaldıraç kullandığınız için küçük hareket bile büyük etki yapar. Yani bizim %1'lik %5'lik oynama bile aslında yüksek kaldıraçta ne yapıyor? Çok iyi paralar kazandırıyor. Anlatabiliyor muyum? O Ethereum'da, Bitcoin'de benim 100x açtığım mesela işte Solana'da örnek veriyorum. Nerede var? Solana mesela grupta verdiğim işlem 10x kazandırdı. 50x kaldıraç var. Çok sıkıntılı bir yer aslında bu 50x kaldıraç. Ama tabii ki kasamız büyükse, sermayemiz iyiyse, artık tecrübeliysek bu işlemleri verebiliyoruz yüksek kaldıraçla. Ve işte insanlar %10 kazanmışken biz ne yapabiliyoruz? Böyle %10 kazanan insanların yanında 10x'lik kazançlar verebiliyoruz insanlara. Bu da bizim tecrübemizden işte mesela 8x kaldıraç açmışız. 2x'e gelmiş bizim kazancımız mesela. İşte vadeli işlemlerde de kaldıraç kullandığın için küçük hareket bile büyük ne yapıyor? Etki yaratıyor. Destek direnç seviyelerini bilmezsen yanlış yerde long açıp hemen likidite olabilirsin. İnsanlara maalesef ki mesela işte burada bir direnç yok mesela, destek direnç yok. Sana bu işlemi buradan veriyor. Anladın mı? Buradan verirsen ilk düzeltmede bu ürün ne yapıyor? Buradan bak, buradan bir işlem veriyor sana ya da buradan bir işte gaz veriyor insanlara bir üründe. Buradan verdiği için o gazı ne oluyor arkadaşlar? Bu burada düzeltme yediğinde piyasa Bitcoin, Ethereum bir düzeltme yaşadığında bu ürün daha direncine gidemeden tak tekrardan 1 dolara geri çekiliyor. Anlatabildim mi? Ya bir destek direnç olmayan yerden sen vadelide de işleme giremezsin. Spot'ta da gidemezsin. Satamazsın, alamazsın. Tamam mı? Bunları unutmayalım. Yani bunlar çok önemlidir. İnsanlar neden şu an zararda? Mesela genel piyasada 2024'te direnç bölgelerinden mal aldırdılar. Bak buradan mal aldırdılar. Şuradan mal aldırdılar. Bizim bu noktalar sattığımız yerken bunları neye göre satıyoruz? Bitcoin dominansı, Other dominansı, Ethereum dominansı, USDT dominansın hareketlerine göre satış yerlerimizi belirlerken biz ürünler de dirençte zorlanırken kar realize ediyoruz ve satıyoruz ama insanlar burada hiçbir şeye bakmadan gaz vermeye devam ediyorlar. Sen direnç bölgesinde kırılım gelmeyen bir noktada hala almaya devam ediyorsan ve kırılım gelmiyorsa o ürün düşer artık. Ve insanlar da bu şekilde zararda bekler. Tepeden mal aldıkları için.
O yüzden bunlar kritik bölgelerdir. Profesyonel traderlar arkadaşlar pozisyonlarını destek direnç bölgelerine göre ne yapar? Senaryosunu kurar. Çünkü çok ciddi paralar dönüyor. Yani şu an biz tabii ki 50-100 dolarla örnek veriyoruz da bu rakamlar komik. Milyon dolarlar dönüyor. Piyasanın zaten likiditesi tamamen vadeli. Vadelisi olmayan bir tahta kesinlikle spottan çok zor para kazandırır şu dönemde. Ortada ne desteğe ne dirence yakın yerde işleme girmek arkadaşlar. Bu kesin kırar demek. Bu kesin bu direnci parçalar, kesin geçer diye long açmak, destekten kırılırken longta kalmak, stop koymamak, bunlar zaten en büyük hatalar. Yani konuşmaya gerek yok. Anlatabildim mi? Bu direnci kıramayabilir. Bak zaten bir kere ret yemiş, iki kere ret yemiş. Bu burayı kıramadığı için zaten burası direnç. Senin bunu burayı kesin kırar demen yanlış, bir kırılım görmen lazım. Şu an biz Ethereum 4800'ü kıramazsa sıkıntı diyoruz mesela. Diğer insanlar gibi sizi gaza getirmiyoruz. Neden? Orası çok güçlü bir direnç ve çok güçlü short emirleri var. Onları eritmesi lazım Ethereum'un. Orayı sürekli denemesi lazım ki short emirleri bitsin, azalsın ve artık longçular daha ağırlıklı bir şekilde orayı kırmayı başarsın. Ama şu an çok ciddi borsalar tarafından short emirleri var. Kırılım gelmiyor. O yüzden destek direnç arkadaşlar kriptonun en basit ama en güçlü kuralıdır. Kaldıraçlı işlemlerde sizi koruyan kalkan aslında budur. Kesinlikle birçok videoda bahsediyorum zaten, destek dirençleri çiziyorum. Burada da biraz mantığını, kaldıraç tarafındaki sistemini nasıl yapabilirsiniz bunları anlatmaya çalıştım. Belki güzel bir izlenme gelirse diğer videolarda da bu teknik kısımda ve kaldıraçlı işlemlerde daha böyle profesyonel bir şekilde nasıl trade edebilirsiniz? Nasıl gün içerisinde 1000 dolar, 500 dolar harçlığınızı çıkartabilirsiniz? Bunları anlatmaya çalışacağım. Özellikle dediğim gibi stratejiyi ve psikolojinizi iyi yönetirseniz arkadaşlar, çok da böyle büyük sermaye ihtiyacınız yok. 2000 dolar, 3000 dolar parayla gün içerisinde benim bu anlattığım basit olayları uygularsanız her gün 500 dolar, 300 dolar, 600 dolar pozisyonunuza göre her gün cebinize koyarsınız. Çok rahat. Yeter ki hareketlilik olsun grafiklerde. Grafiklerde hareketlilik varsa bu paraları çerez gibi kazanırsınız. Doğru işlemlerde, doğru ürünlerde. Hayalle kapılmadan, çok fazla gaza gelmeden, çok fazla hayalperest olmadan ufak ufak adım adım bu paraları kazanırsınız kesinlikle. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.